Cuma akşamı ve yine birlikteyiz. Bu akşam sizlerle anlamayı, anlatmayı, anlaşılmayı konuşmak istiyorum. Nedir bu kadar gündeme oturan sözcük? Bu kavram neden önemli, öne çıkıyor? Sevgili dostlar, anlamak, anlatmak ve anlaşılmak e, pek çoğunuzun da tahmin edeceği gibi veya bildiği gibi öyle diyeyim, çok önemli bir kavram, son derece önemli bir kavram. Özellikle yetişkin hale dönüştüğümüzde anlaşılmak bizim için son derece önemli hale geliyor. Çünkü kendimizi anlatmak ve karşı tarafı, taraf tarafından anlaşılır olmak bizi mutlu ediyor. Bu yüzden kendimizi en iyi şekilde ifade etmeye çalışırız. Nasıl anlatabilirim kendimi deriz. Bugün sana kendimi anlatmak istiyorum deriz. Anlattım ama acaba anladı mı beni deriz. Yani anlamak, anlatmak, anlaşılmak bizim için son derece önemli bir şey. Bu anlamak, anlatmak ve anlaşılmak üçgeni içinde önce kendimizi anlamamız gerektiğini düşünmekteyim. Kendimizi anlamadığımız zaman, yani bir anlamda kendimizi tanımadığımız zaman kendimizi doğru ifade edebileceğimizi de çok düşünmüyorum. Kendimizi doğru ifade edebilmek için taşıdığımız özellikleri, ne anlatmak istediğimizi, düşüncelerimizi, düşlerimizi bilmemiz ve ortaya koymamız da gerekiyor. Bu yüzden önce kendimizi tanımamız gerekiyor. Ben neyim, kimim, nasıl özellikler taşıyorum, ne bekliyorum yaşamdan, insan ilişkilerinde ne hedefliyorum, ne bekliyorum, ne umuyorum, yaşamdan beklentim ne, ne istiyorum aslında? Bütün bunları bilmek, anlamak gerekiyor tam anlamıyla bir yetişkin olabilmek için. Peki insanlar bunu yapabiliyor mu, bunu başarabiliyor mu? Çok da değil. Çünkü insanlar yetişme süreci içinde eğitim hayatlarında okumak, öğrenmek üzerine kurulu bir yaşam sürerken çok da anlamak, anlamak, anlatmak veya bunu nasıl yapacağız üzerine kafa yormuyorlar. Bunu kafa yormaya başladığımız zaman aslında birine kendimizi ifade etmeye çalıştığımız dönemdir. İşte o dönem son derece e, önemli hale gelir. Çünkü genellikle de birisine kendimizi anlatmaya kalkarız veya niyetleniriz veya bu bizim için çok önemli hale gelir. O bizi anlasın isteriz. Onun tarafından anlaşılalım isteriz. İşte o evre gençliktir, ilk gençliktir. Ee, bazen aşık olduğumuz zamandır. Bazen e, çok sevdiğimiz birine kendimizi ifade etmeye çalıştığımız zamandır. Ama sonuçta birine, birilerine kendimizi anlatmaya karar verdiğimiz ve anlaşılmak istediğimiz bir dönemdir. Sevgili dostlar, yapılan araştırmaya göre dünyadaki en fazla istek anlaşılmak üzereymiş. Yani insan en fazla anlaşılmak istiyormuş hayatta.
Çok da garip değil. Neden? Çünkü insan anlaşılmazsa nasıl kendini tamam hissedecek? Anlaşılmadığı zaman kendini nasıl ortaya koyacak veya bir sonraki adıma nasıl geçebilecek? Mümkün değil. Bu yüzden de kendini anlatması ve karşı taraf tarafından da anlaşılması gerekiyor. Bu ikili ilişkilerde olduğu gibi, yani özel yaşantımızda olduğu gibi iş ilişkilerimizde de böyle. Patronumuza kendimizi anlatamadığımız zaman, o bizi anlamadığı zaman işte zaten problem başlıyor sevgili dostlar. Peki işte problem başladığı zaman biz nasıl çözeriz bunu? Yani eğer kendimizi anlatamazsak ve karşı tarafta bizi anlamazsa biz nasıl çözeriz? Bunu çözemeyiz. Bu yüzden de karşı tarafa kendimizi doğru anlatmak zorundayız ve bizim, bizim doğru anlaşıldığımızı da anlamamız gerekiyor. Ve bu iş ilişkilerinde böyle, ikili ilişkilerimizde böyle, aile hayatının toplamında böyle, toplum ilişkilerimizde de böyle. Toplumun da bizi anlamasını isteriz. Bir hareket yaparız, ya bu toplumsal kurallar içinde böyle olmamalı diye bir eleştiri alırız. Yani anlaşılmamışızdır toplum tarafından. Bu son derece önemli. Bu yüzdendir ki sevgili dostlar, anlamak, anlatmak ve anlaşılmak kavramları iç içe geçmiş, anlamadan kaynaklı tabii üçü de bizi son derece ilgilendiriyor ve bağlıyor. Hal böyle olunca da bizim hayatımızda atom kadar önemli bir hal alıyor. Peki toplumsal ilişkilerimizde anlaşılmak, anlatmak kendimizi her zaman sözle mi oluyor? Her zaman e, bu şekilde mi yapıyoruz? Sanatçılar bunu farklı yapıyor sevgili dostlar. Bir heykeltıraş kendini yontarak ifade ediyor, heykel yaparak ifade ediyor. E, bir resim sanatçısı kendini tuvalde ifade ediyor. Bir müzik sanatçısı kendisini çalarak, notalarla ifade ediyor. Birçok alanda birçok sanatçı kendisini kendi alanlarında yaptıkları eylemlerle ifade ediyorlar. Yani bazen söz değil de kendini anlatmanın değişik yolları da devreye giriyor. Ama sonuçta hepsi aynı kapıya çıkıyor. Hepsi derdi, hepsinin derdi kendini anlatabilmek, kendini doğru ifade etmek, doğru anlatabilmek. Bu işte bu yüzden son derece önemli. Dünyanın neresine giderseniz gidin, ister bir Japon, ister bir Arap, ister bir Türk, ister bir Finli olun fark etmez. Dünyanın neresinde olursanız olun kendinizi ifade etmek zorundasınız. Bu son derece önemli bir şey.
Kendinizi doğru ifade etmek zorundasınız. Doğru ifade etmediğiniz zaman, karşı tarafın sizi doğru anlamadığı zaman yeni bir kaos veya e, problemler yumağı önünüze düşer zaten. Ha, belki bazı duygulardan ötürü e, örneğin e, anlasaydı dediğimiz durumlar da olabiliyor karşı tarafın. Yok öyle bir şey. Anlasaydı değil, anlatabildik mi? Bakacağız arkadaşlar. Anlatabildik mi kendimizi? Bu son derece önemli bir şey. Anlatabildiğimize emin olmamız gerekiyor. Karşı tarafın bizi anladığına emin olmamız gerekiyor. Gerekirse tekrar anlatmamız gerekiyor. Ve aynı şekilde de karşı tarafı anlamamız gerekiyor. Bu da zor bir şey. Neden? Karşı taraf da kendini size tam olarak anlatamayabilir. İşte o zaman tam bir çıkmaz noktaya varılır. Siz anlatamamışsınız, karşı taraf da anlatamamış kendisini. Buyurun, bundan daha güzel bir çıkmaz olabilir mi? Olamaz. Siz yeni bir kaos yaratmış olursunuz zaten. Bu yüzdendir ki çocuklar yetişirken sevgili dostlar, onlara kendini ifade etmenin ne kadar önemli olduğunu söylememiz gerekiyor. Anlatmamız gerekiyor. Okumalarının, konuşmalarının, yazmalarının bu ifade edişler içinde çok önemli bir yer tuttuğunu mutlaka onlara öğretmemiz gerekiyor. Çünkü onlar bir sonraki evrede genç, bir sonraki evrede yetişkin olacaklar ve kendilerini anlatmaları, anlatmaları gerektiğini öğrenmezlerse sürekli karşı taraftan hiçbir şey yapmadan, anlatmadan kendini anlaşılmayı bekleyecekler. Ne olacak? Karşı taraf da bunu bekleyecek ve önümüze sorun düşecek. Çocuklar yetişirken, gençler büyürken mutlaka onlara kendini anlatmak konusunda fırsatlar vermeliyiz. Bazen aile içinde sen küçüksün, sen sus veya sonra konuş sen veya sonra dinleyeyim ben seni gibi ötelediğimiz durumlar vardır çocukları ve gençleri. İşte o zaman kendilerinin için, çocukların ve gençlerin içe döndüklerini, içe kapandıklarını görmekteyiz. Kendilerini anlatmaktan vazgeçerler. Bu işte sorunlu bir gencin, sorunlu bir çocuğun başlangıcıdır. Bu yüzden çocuklara, gençlere daha çok konuşma fırsatı verin. Daha çok kendilerini anlatma fırsatı verin dostlar. Eğer bunu yaparsak ilerleyen, ilerleyen zaman içinde karşımıza son derece aklı başında kendini anlatabilen yetişkin insanlar çıkacak. Bu ikili ilişkilerde çok önemli. Karı koca ilişkilerinde önemli, iş, iş ilişkilerinde son derece önemli. Akademik kariyerde önemli. Kendini anlatamayan bir akademisyenin iyi bir ders verdiğini düşünebiliyor musunuz? Hayır. Çünkü anlatamayan, kendini anlatamayan karşı tarafa e, konuyu nasıl anlatacak? Veya karşı tarafın anlamak istediğini veya e, orada ihtiyacı olan şeyi nasıl anlayacak? Bu mümkün değil. Bu yüzden sevgili dostlar, anlamak son derece önemli.
Anlamak, anlaşılmak ve ki anlaşıldığı zaman da mutlu olmak insanın ihtiyacı. Bu yüzdendir ki lütfen kendinize anlaşılan, anlatabile, anlatılabilen zamanlar yaratın. Anlaşılan zamanlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.